Merhaba arkadaşlar. Bugün F N A F U C N oynayacağız. Challenge'ları yapmamıştık biz normalde. Bugün challenge bir yapacağım. Challenge iki yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor. Kaç tane var ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Bu sekiz tanenin hepsini deneyeceğiz. İlk önce ayı atağını yapacağız. Birincisine. Haydi gir ya. Sağ altta Golden Freddy var. Seni birazdan yiyecek. Tatlı tatlı. Bir şey bakmam gerekiyor öncelikle. Ki bu ne oğlum? Freddy'nin gülmesi sadece benim mi hoşuma gidiyor? Mangle var burada. Çalışmıyor değil mi şu an? Ho ho. Sen mi geliyorsun tatlım? Ya birisi geliyor oğlum, bu kim? Sen mi geliyorsun ya? Merhaba canım. Aha. Ağzına. Sakinle ya, sakinle, ne korkuyorsun bacı? Ben de sana ha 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 ha. Eşek gibi gülüyorum lan. Naber? Merhaba. Beni bırak. Bak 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 bak, sende var mı? Bizim Freddy'm bakışma kapışması. Tam tamına ne kadar yapacağım? Evet. Birazcık bakışalım. Ne haber? Hareket etti lan bu. Hareket ediyor lan bu. La git. Tamam, ben oraya ışık yakamıyor muyum? Ha, gidecek misin?
Bu tam bir oynama sayılmaz aslında. İzledik sadece. Evet. Bear Attack. Bunda Nightmare Freddy. Nightmare Nightmare Freddy. He. Bunda Nightmare Freddy açılıyor. Şu Nightmare'ları ben çok karıştırıyorum. FNAF dört. Hayırlı uğurlu olsun abim. Desuri. Direkten buraya koşarsan senin... Ne yapıyorsun oğlum? Ne oldu lan? Golden Freddy'den jumpscare yedim. İlk. Aa, bu da ilk kez oluyor. Ciddi olamazsın. İlk kez jumpscare yedim. Ya olamaz. Olamaz böyle bir şey. Sen şakasın. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun ya. Yani böyle bir şey olamaz abi. Çok yanlış bir şey. Golden Freddy'yi kapatacağım mı ben? Burada birisi açılmıyor en azından. İlk kez yaşadım bu olayı. Normalde böyle bir olay hiç yaşamam ben. Senin omuzuna... Kaybol. Arkadaşlar küçük bir kesinti yaptım. Siz bence fark et... Siz fark etmiyor olabilirsiniz.
Please deposit five. Thank you for depositing five coins.
Sağ ol abi. Siz fark etmiş olabilirsiniz ama yayında bir tane kesinti yaşandı. Lan gülmesene lan gülme. Golden Freddy gelmeyecek. Gelmeyecek. Sen nereden girdin abi?
It's not my fault. I have these fat plastic fingers and can't press the Buttons.
Ay şu an çok pis şaşkınlık yaşıyorum. Şaka mısın? Şaka mısın? Abi. Yok artık. Sen, sen şakasın. Yok yani. Mangle nerede? Aha. Mangle'ı çok seviyorum abi ben. Ama Mangle'la Funtime Foxy çok karışır. Abi oyunda Puppet'ı Marionette, Marionette diye kaydetmişler. Normalde bunun adı Puppet. Bunun adı na Ay ben onu. Bunun adı da Nightmare. Spring Afton Springtrap bu. Bir şey Trap de buydu abi. Ben oyunu bilmiyor muyum? Benim bir yanlışım mı var? Aa, Nightmare Mangle bu. Nightmare Mangle mı vardı abi? Jacob. Abi ben oyunu bilmiyorum. Herhalde. Circus Baby, Ballora. E, tamam biliyorum abi. Benim mi yanlışım var? Abi bunlar yanlış çeviri yapmış. Scrap Baby, Lefty, Pangal. Abi sizin yanlışınız var. Bu ne lan? Sen kimsin oğlum? Anlayanlar anladı. Aha. Daha çok yapmak istiyorum. Aferin bana. Bu kim lan? Onu ona bacını. Vantilatörü yenilemedik için mi olduk? Ağzına koyayım. Reklam. Sen canlanıyor musun? Ben ne dedim? Ben bundan nasıl kaçabilirim ki abi? Odamın içindeydi. Yarım saat maske taksam gitmez.
Bu videodan sonra sinir krizi geçirmezsem benim adım dedemin amcasının oğlunun dedesi olsun. Nazik derler. Yürü lan. Hadi. La hadi sene ya. Ballora! Senin tipin değişmiş. Sen böyle değildin ya. Pay attention iki de. Tamam. Kolay gelsin abi. Sağlık olsun. Yok değil mi? Sağlık olsun. Bu yapabildim mi lan ben? Yeter lan. Ağzını korkutma beni.
Today's all about me, me, me.
Ne oldu? Puppet da mı vardı?
Being powerless is like music to me.
Puppet açık mı? Ama ben hiç dikkat etmedim Puppet'a. A. A. Puppet açık değildi biraz önce. A. A. Pay attention. Fuck you long. Ladies. Kadın oğlum bunlar. Oğlum hep kadınları açmış lan bunlar. Bunu da en zorunda oynayalım. Hadi ya. Funtime Chica. Sen biraz önce karşıma çıktın. Seni oynatmıyorum. Rockstar Chica. Sen bana hiçbir şey yapmadın. Şşş, tamam abi hiçbir şey yapmayacağım ben. Fuck you. Bakın sesi iyi dinleyin. beş saniye. Kendime dayak attım. Yani mükemmel bir insan ben. Çıkacağım mı? Gidecek mi bu benim önümden?
Dedenin amcası.
Move over, Freddy Fazbear. Happy Frog is the new star of the show.
La yeter. Bu kadar yani. Beni biraz önce hangisi öldürdü? Şöyle ses çıkarıyor. El, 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 el. Tövbe tövbe. Aa bu. Küçük şeytan. Tövbe tövbe. Yani bu kadar abartı. Hem de öyle bir abartı ki. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.